İşte fazla yormuyorsun değil mi kendini? Yoruluyorum tabii canım, yorulmadan iş mi olur Gülin? Ya ama böyle giderse vaktim olarak iyileşemezsin. Söylesene daha hafif bir şey versinler. Ben. Ya benim bacağım iyi artık ya, arada bir sızlı yok Hem ben çalışmayı seviyorum Gülinci. Vallahi baksana yani iki defa adam gibi böyle dört düzgün bir işimiz var ya. Aklımız fikrimiz cinneye çalışmadan gidip mesai mi yapıyorum? Hem. Sana söyleneni yapınca insanın hayal kuracak vakti kalıyor kendine. Tabii. Ben de işçi ruhu var diyorsun. Beni biliyorsun, emekçi miyim? E, i̇yi tamam. Ben de o zaman 25 milyon liralık mirasımı alınca seni işinden gücün’e etmem. Azmi tekrar et. Ne dedin sen? Seni işinden gücün’e etmem dedim. Yok onu demiyorum. Sana ne kadar miras kalacak Gülü anam. En az 25 milyon TL. Gülü. Sayı saymayı biliyorsun. Hala 25 milyon diyorsun. Ya kızım bizim cebimize 20 lira girdiğinde biz ne yapardık? Giderdik koşu koşu çeyrek ekmeğe döner ayran alırdık ya. Kızım 25 milyon nedir Gül'e? Sen hala algılayamadın değil mi ortakçım? Ben artık çok zenginim Allah ya. Allah Allah. Ben böyle tap 20'deyim artık Türkiye'de bunu anla artık. Bu veraset ilamımı ne? O, onun çıkmasını bekliyorum işte. O çıkınca Zenginim ama avukata bir 5 milyon TL sözüm var. Ya bak ben de düşündüm. Dedim ki herhalde dedim 200-300 bin lira bir şey verirler. Kız kendine bir ev alır ya. Bir 25 milyon kendine gel. Ne olur Allah'ını seversen. En az 25 milyon TL ikimizi de olabilir. <laughs> Yok olmaz. Olmaz kendine gel ya. 300 ya da 500 bin verirler. İki tane ev alırsın tamam mı? Birinde kendin oturursun diğerini kiraya verirsin. Bak <laughs> boş boş rüyalar görme. Ben şimdi işe gideceğim. Akşam geleceğim. Provamızı yapacağız. Müziğimizi yapacağız. Bak bu arada son şarkıyı çok beğendim. Neydi? Gelecek içimde koca bir öküz. Ama öküz biraz kaba tabii onu biraz inceltelim yani. Sen akşama kadar çalışacaksın tamam mı? Bak miras sana fayda mayda getirmez. Aklını müziğe ver. Bitti. Sığmadı kıt kafaya o kadar poratı. <laughs> hey, Aşma geçecek gönül bu Ayrı sabahlar. Aa, siz güzel arkadaşısınız, değil mi? Nişanda gördüm sizi. Adım fetta Ben de Perihan. Evin personelinden. Mandıra'da başladınız, değil mi? Evet, evet. Mandıra'da çalışıyorum. Aslında ben de Mandıra'ya doğru yürüyordum. Hı. Beraber yürüsek. Evet. Hem çok korkuyorum böyle ağaçlısız yollarda. Hem köpekler falan da var. Ne köpeği? ya? Nerede var köpek? Ben sabah akşam gidip geliyorum bu yolda ya, hiç görmedim köpek köpek? Ay var. Hem de böyle patisini omzuna attı mı sana tepeden bakar. O derece yani, tam canavar. Allah, Allah böyle hayvan olur mu ya? Bu nasıl köpek yani? İnsanın boşuna gelir canım, insan bir korku yani. Niye çözmüyorlar bunu? <laughs> tamam tamam, korkma. Ee, gelirse iki tane taş buluruz, kovalarım ben. Gel sen. Geliyorum. Demek Bandıra'da işe koydular size, ha? Gülizar söyledi, torpil yaptılar aldılar beni. Hmm. Mahalleden arkadaşıymışsınız küçük hanımın, öyle mi? Küçük hanım Gülizar mı oluyor? <laughs> <laughs> Ey Allah'ım. <laughs> <laughs> evet, çok tatlı maşallah, biz çok sevdik. Yani ha. personel olarak tabii. Rahmetli babası gibi kibar, güler yüzlü. Çok da güzel. Allah yüzünü hep güldürsün. Tabii, herkesi yani, herkese amin. Siz daha adını koyamadınız durumunuzun. Öyle anlıyorum. Durumunuz derken? Canım işte biz bize konuşuyoruz burada. O kadar yol gelmişsiniz kızın peşinden. Benden laf çıkmaz. Ha bir dakika. Ben Gülizar'a o gözle bakmıyorum yani tamam mı? Yani biz iyi arkadaşız. Beraber müzik yapıyoruz. Kimse burada bunu yanlış anlamasın yani. Benim kalbim boş. <laughs> Az bak ya. Tamam tamam sormadım. <laughs> Allah. Aman. Hoş, Gitti mi? Gitti, gitti. Korkma, korkma. Ay yok, <laughs> ben de yok. Benim fobim gibi bir şey ya. Hani benim dördüncü sınıfta bu yerli mal haftasında böyle küçük fino gibi bir şey bana acayip bir ser saldırdı yani böyle ısırdı. O zamanlar bir korku oluştu sonra ama ben tabii bu kendiliğinden fobiye evrildi. Ben bunu zamanla atlatmaya çalıştım, atlatıyorum gibi. <laughs> değişik birisin sen Petta. Vallahi bak Bir kolum az kaldı zaten. Ne? Yürümüş <laughs> mal. <Allah. gülüyor>